Ama mesela paranın iki yönü vardır. Servetin iki yönü vardır. Sağlığın iki yönü vardır. Sağlığını isterse iyi kullanır, kötü kullanır. Sohbete gitmek bir anafora, atmosfere, yani enerjilerin müsbet yoğunlaştığı ortama giriyorum demektir. Sohbet ne demektir? Arkadaşlar, buna psikoloji ismi verdik ama ders okunurken, risale okurken tespit edilen enfusi şeyler hiç alakası var mı şimdiye kadar okuduğum şeyin? Mesela sohbeti anlatacağım bak şimdi. Sohbet yoğunlaşmış bir enerji boyutuna girmektir. Sohbetin en zirvesi sahabe-i kiram, Peygamber aleyhissalatü vesselamın yoğun ortamı. Yani hakikatların, esmanın mertebesinin yoğunlaştığı zemin demektir. Sohbet o demektir. Sohbete gitmek bir anafora girmektir. Evrilip çevrilip gırdaba girip hortumlaşmak yani. Hortum geldiği zaman onu eviriyor, çeviriyor, çeviriyor, çeviriyor. Şşt, gitti. Çatıyı da öyle koparıyor. Sohbet ortamı bir anafordur, bir atmosferdir. Yani enerjinin, müsbet, müsbet enerjinin yoğunlaştığı ortama girmek demektir. Bir şey istiyorsun. Peki bir sorar mısın kendine, bunu hak ettin mi? Bak tevafuk etti bunu. Bir şey istiyorsun. Derse geldin, Allah istiyorsun. Peki sen bunu hak ettin mi? Yalnız hak etmediğimiz ama ihsan olarak verilen iman ve Allah'tır. Onun için Allah imanı ve kendisini bize verdi. İhsandır. Hak değildir. Bu her istediğimizin kaynağı, ne istiyorsan bunun içinde iste, her şey bunun içinde. Allah ve iman. Allah ve imanı iste, Allah'tan. Her istediğiniz bunun içinde olsun. O zaman o oluyor. Pota olsun. Her istediğiniz Allah ve iman dairesinde olsun. Onun içerisi, onun onayladığı şeyi isteyin. O zaman onu kutsi